Cars arabalarının metal küçüklerini çekeceğiz arkadaşlar. Bu metal küçükleri arkadaşlar. Neredeyse bu arkadaşlar bu buradaki arkadaşlar Cars arabalarıyla arkadaşlar aynı fiyatta. Ee, yani bu bana değişik geldi arkadaşlar, bakın. Bu da biraz küçük tabi ama arkadaşlar Cars arabaları normal tabii de daha büyük. Aşırı boyut olarak bunda sanki. Bu da küçük bir arabaymış gibi görünüyor ama normalde bu boyut arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar Cars arabalarında. Bakın. Güzel Cars arabalar arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar küçük olanları size göstereyim. Ee, beni aşağıda sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Instagram, Facebook, Twitter arkadaşlar. Ee, tartışma kısmımızda arkadaşlar yorumlar kısmımızı kapattık. Tartışma kısmımızda da arkadaşlar inceleme isimleri ürünleri şey, e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ona göre onların da videolarını YouTube kanalımıza arkadaşlar yükleyeceğiz. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.